Siz kızınız gibi siz de bana hakaret etmeye mi geldiniz? Sizinle görüşmek istemiyorum.
Yavrum, kızım ne olursun beni dinle. Ayşe ne olur. Geçmiş olsun kızım. Biliyorum şimdi aklından bu kadın niye burada diye geçiriyorsundur. Ben Hande adına senden özür dilerim. Aslında benim kızım öyle biri değil. Yani bu yaşadığı şeylerden sonra onun da psikolojisi çok bozuldu. Onun için endişeleniyorum. Ben zaten bu yüzden buraya geldim Ayşe. Bir anne olarak ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. O Baha denilen çocuk son zamanlarda Hande'ye musallat olmuştu.
Anlamadım. Musallat mı oldu?
Evet, yani Hande'nin başına bir iş gelecek derken, bundan korkarken birden senin başın yandı. Yani, e, yani sanırım sen de bir cinnet anında...
Cinnet anında ben de Baha'yı öldürdüm, öyle mi? Zümrüt Hanım, Baha'yı ben öldürmedim.
Peki e, bunu kimin yaptığını biliyor musun?
Bilmiyorum. Baha'yı benim gözümün önünde öldürdüler. Sonra da suçu benim üstüme attılar.
Ya bunu, bunu yapan her kimse dilerim en kısa sürede cezasını çeker. Ben çok üzgünüm kızım. Çok üzgünüm Ayşe. Çok üzgünüm kızım.
Kalp Yarası A T V'de.